İsveç'teki öğrencilere bakınca bazen kafamda şöyle bir soru oluşuyor. Bizim suçumuz neydi? Benim yaşımda olanlar öğrencilik yıllarını hatırlarlar. Özellikle o pazartesi günü bayrak töreninden önce erkekler için saç kontrolünün yapılması. Ne stresliydi. Böyle saçı uzun olanlara makasla tatlı bir uyarı yapılırdı. Sınıfa girerdik, tırnak kontrolü, bit kontrolü, şu kontrol, bu kontrol. Şimdi buradaki öğrencilere bakıyorum da saçlar uzatılmış, topuz yapılmış. Bazen öğrencilere bakıyorum kulakta küpeler. Şöyle giyineceksin, saçını şöyle yapacaksın, tırnağın şöyle olacak diyen yok. Onun için günümüzün çocukları şanslı diyorum. Şu anda bilmiyorum okullarda saç kontrolleri yapılıyor mu veya işte tırnak, bit bu kontroller yapılıyor mu haberim yok. Biz ayrılalı epey bir zaman oldu. Sizce bu kontroller yapılmalı mı yoksa bu ailelerin sorumluluğunda, öğretmenlerin işi değil deyip bu kontroller kesinlikle yapılmamalı? Hangi görüşü savunuyorsunuz? Buyurun yorum kısmına.